Herkese selamlar. Ben emlak danışmanınız Barış Bayram Korkmaz. Ee, yine bir güzel bir yeri gezeceğiz bugün. Ee, bana bu arada sıfır beş otuz sekiz beş yüz kırk bir elli üç nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Burası nitelik olarak tarla vasfında geçmekte. Ee, tamamı Selçuk manzaralı. Selçuk üstten bakan bir yer. Deniz Pamucak sahili tamamıyla gözüküyor. Şu an belki pus var, göremeyebilirsiniz. Ee, kuş bakışı. Ee, Kireçli köyünün hemen kenarında bir yer burası. dokuz bin üç yüz seksen metrekare. İçerisi boş şu an için. Ee, güzel bir tespitle çok güzel bir alan olabilir. Resmi yolu var. Resmi yolundan dolayı burada resmi bir şekilde ev yapabiliyorsunuz. Ortalama yüz elli metrekare diyelim. Ee, üstü de olur, altı da olur. Ama biz net söyleyelim, yüz elli metrekare yapabilirsiniz. Etrafı tamamen orman kaplı, çam ağaçlarıyla kaplı. Arıcılık yapanlar, ev yapmak isteyenler, hobi bahçesi gibi kullanmak isteyenler. Şehre e, aşağı yukarı e, beş kilometre, altı kilometre uzaklıkta burası. Hem bir yandan gezelim. Sağda gördüğümüz yol resmi kadastro yoldur. Aynı zamanda ilerisi orman yolu devam eder. Şirince'ye gider. Şirince'ye de ulaşım mümkün buradan. Eğimimiz yüzde yirmi, yüzde yirmi beş civarı burada. Bazı yerler görüyorsunuz düz bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Evi bu alana yapabilirsiniz mesela. Denizi de görmüş olursunuz. İşte havaalanı, Selçuk Kalesi, Selçuk ayaklarınızın altında. Çam ağaçlarının olduğu yerden de bir kısım çam ağacını ister bırakırsınız, ister kesebilirsiniz. Kesme olayınız var orada çünkü. Ee, izin alıp da kesebiliyorsunuz, temizleyebiliyorsunuz. Tamamının etrafında çitle çevrilebilir, çevirebiliriz. Onun için biz de zaten yardımcı oluyoruz. Aşağıda da gene alt kısımda ormana cephe bir yer. Yan tarafta mesela ormandı. Alan arkadaşlar temizledi, güzel oldu. Üzüm bağının olduğu yer. Yatırım için çok güzel bir yer. Resmi ev yapabileceğiniz ender yerlerden bir tanesi burası. Zor bulunuyor artık. Eskisi gibi değil. Arsa vasfında görüyorlar artık. Resmi yola cephe beş bin dönümün üstündeki yerleri. Kesinlikle tavsiye ederim. Fiyat performans yeridir. Ee, aynı zamanda e, köyünde elli tonluk su tankı hemen arka kısımda otuz metre uzaklıktadır. Elektrik direği de karşıda bakın. Ee, çok yakınınızda elektriği de rahat rahat alabilirsiniz. Uzaktan gelmiyor yani. Elektrikle su almada ya da su sondajı çakmada problem yaşamazsınız. Su da çok rahat bulunur bu bölge burası. Bayağı bir sulak alanı. Yolda e, dört tane çeşme vardır buraya gelirken akan doğal kaynak suyu. Aynı şekilde sulak alan olduğu için burada su bulma, su bulmak basittir.
Başka söyleyeceğimiz burada e, orman yürüyüşleri, mesela hafta sonları burada orman yürüyüşleri, aileler gelir, araçlarına bırakır. Ormanda yürüyüş yaparlar. O konuda da e, rahat olursunuz burada. Gelene gideni bol yani. Üst kısım orman. Başka komşunuz yok orman alanda. Sadece yan tarafta evler var iki üç tane. Artı köye burası, Kireçli dediğimiz köye elli altmış metre, alt taraf köy zaten elli altmış metre uzaklıkta. Ee, bizim rahatlıkla tavsiye edebileceğimiz bir yer. Tekrar herkes sağlıcakla kalsın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.